Bu kalemlikler herkese lazım, çocuğu olanlara. Bakın bu şu anda bu fermuar kapanmıyor değil mi? Herkes bunu atar. Şimdi ben de size bunun çaresini göstereceğim şimdi. Kapanacak. Bakın kapanacak. Bu neden kapanmıyor? Ben size önce onu söyleyeyim. Bu birbirini birleştirmiyor. Çünkü bunların birbirine kenetlenmesi için şu sıkıyor. Ama bu yeterince sıkmıyor. Bakın bunu biraz penseyle bakın şöyle sıkacağız. Ve şimdi bakacağız. Sıkıyor mu? Sıkmıyor. Biraz daha sık. Biraz daha penseyle. Şimdi bu diş dişe denk gelmediği zaman bakın şurada bir sıkıntı olmuş. Diş dişe denk gelmeyince bu bunu kenetlemez. Önce diş dişe denk gelecek. Bunun için dişi dişe denk getirmek için gerekirse şu şekilde çekeceksiniz. Yani genellikle şunlar biraz esnediği için, ayrıldığı için dişi dişe denk getirmez. Metal neticede yoruluyor. Şimdi biraz sıktık. Bakalım denk getirecek mi? Evet, yine denk gelmedi. Biraz daha sıkacağız demek ki. Biraz da buradan sıkacağız. Bakın şu şekilde. Bakın alt ve üst birbirine geçirmesi lazım dişleri. Evet, şimdi bir daha deneyelim. Şimdi bakın şu iki dişin arasında şu mesafe açıldığı zaman bakın şu mesafe dişi dişe kenetlemez. Onun için şunu biraz sıkacağız. Şöyle sıkacağız. Birbirine iki tarafı da kenetlesin diye yukarıdaki ve aşağıdaki ağızları sıkacağız. Bakalım şimdi. Bakın başladı zaten. Kapattı. Görüyor musunuz? Kapandı fermuar. Şimdi en baş taraf biraz bozulmuş. Orayı hanım dikecek ve düzelecek. Hep aynı noktadan geçir. Evet. Ve oraya bir stoper yapmış oluyorsun fermuarın arkasına. Evet. Evet. Fermuarın arkasına. O bozuk kısmı devreden çıkarmış olacağız. Fermuarın üstünden geçiremezsin iğneyi. Buradan batırıp alttan çıkaracaksın. Evet. Fermuarın üstünden geçirmeye çalışma. Çünkü o plastik iğne delmez onu. Evet. Evet. Artık bağlayabilirsin bence. Evet. Şu anda fermuarımız gayet güzel çalışıyor. Evet. Evet. Biraz sabun sürerseniz daha da rahat çalışır. Biz sürdük. Fermuarımızı kurtardık.